İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan ve güzel oyuncu, başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu güzel paylaşımı sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.